O kanalların adını vermeyelim, bahsetmeyelim dediniz ya, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kanalları. Bir tanesi Halk TV. Mesela dikkatimi çeken bir haber. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ayşenur Aslan'ın programında Milli Türk Mukavemet Teşkilatı'nı Kıbrıs'taki suikastçı örgüt olarak tanımlıyor.
Evet.
Bu CHP'nin söyleminde çok farklı bir yer değil mi ya? Atatürkçülerin, <laughs> ulusalcıların. Demin dediniz ya ikinci Cumhuriyetçiler şunlar bunlar. İkinci Cumhuriyetçilerin gazetelerinde çalıştım, onları da tanıdım. Bu kadar ileri söylemleri ben duymuyordum kimseden.
Şimdi sizin münhasır ekonomik alanınız konusunda bu işgalciliktir diyen bir dış politikadan sorumlu genel başkan yardımcısı. Eski, şimdi danışmanınız var ki Londra Büyükelçiliği yapmışmış. Türkiye'nin herhalde kariyeri olarak
En önemli
Bakü
3-5 ülkesinden birisi.
makamları.
Büyükelçiliğini yaptı yani. Bırak Karabağ meselesinde konuştu düşünsene.
İşte Faruk Loğoğlu Amerika Büyükelçisi yapmış kişinin açıklamaları. Daha önce Murat Özçelik işte oyumu HDP'ye verdim demesi. Yani bunların hepsi Türk dış politikasında ehemmiyetli yerlerde bulunmuş isimler. Bu açıklamalara baktığımızda, Azerbaycan konusunda dile getirdiğimiz hususlara baktığımızda bu açıklamalar bana o kadar şey gelmiyor artık. Normal geliyor.
O kadar da onların içerisinde sorun değil
Normal geliyor.
Evet. Ya şunu soracağım ben tabii sizi de aynı tabana hitap ediyorsunuz.
diyordun abi, sözünü böldüm pardon.
Diyelim ki bir laik, milliyetçi bir sosyolojiye hitap ediyorsunuz. HDP ile hani silah bıraktırma üzerinden AK Parti böyle bir ilişki kurdu geçmişte. Erkeği HDP ile de kurmadı. Yani HDP o PKK üzerinden kurdu. HDP ile de böyle bir pazarlık da olmadı. Tersini söylüyorlar ama olmadı bence.
Karşıydı da HDP çözüm sürecine.
Kurduğu şey şuydu. Silahı bırakın gelin siyaset yapın. Şimdi böyle bir şey yok.
Dağda değil ovada olun yani özü itibariyle oydu.
Yani gibi işte bir ara Mehmet Ağar'ın dediği gibi gel Düzova'da iş yapın.
Evet.
Yani çözüm süreçlerinin asıl ana aksı buydu. Fakat bu hem CHP tarafından, senin de içinde bulunduğun CHP tarafından çok eleştirildi. Olabilir, eleştirebilirsiniz.
Şimdi kendileri daha ilerisini yapıyor ama.
Ha, şimdi kendileri daha ilerisini yaparken sizin sosyoloji ne diyor buna? Siz ne, yani siz dolaşıyorsunuz, siyaset yapıyorsunuz. Bunu anlatmakta üzerinize düşeni yapabildiniz mi?
Şöyle zaten bu evet.
Çünkü milli ve yerli diye de bir çizgi tutturduğunuzu söylüyorsunuz.
Zaten bu noktalar itibariyle biz artık orada siyaset yapmanın mümkün olmadığını, düşüncelerimizi ortaya koymanın mümkün olmadığını gördüğümüz için. Yani öyle bir noktaya geliniyor ki Mahmut Bey, baktığınız zaman bunu söylemekte sakınca görmüyorum. Büyük Atatürk'ü getirseniz, <laughs> aday yapsanız herhalde bu delege yapısıyla tartışılır diye düşünüyorum. Yani gidip oy birliğiyle olur mu olmaz mı bunun bile kuşkularını yaşıyorum. Yani yapının getirildiği nokta itibariyle bunu söylüyorum.
Nokta diye.
Benim örnek vermem gerekiyor. Son kurultayda ben divanda hukuk sorumlusuydum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapılan en son kurultayında. 36. olağan kurultayıydı. Sandıkta oylar kullanılıyor. Tabii delegelerin acelesi var. Pazar günü oylar kullanılır. Delegeler hemen yola koyuluyor.
Yola koyun.
İşte 1200 seçilmiş delege var. 150-200 de doğal delege var. 1300-1400 delegeyle oylama yapıyorsunuz. Antalya delegesi oy kullanıyor.
Bir delege geldi. O da Van delegesi. Antalya delegesiyle işte ben tanıştırdım. Konuşmaya başladılar. Antalya delegesi, Van delegesi Antalya delegesine <laughs> dedi ki bizim sayemizde belediyeyi aldınız dedi. Yani bizim sayemizde aldınız dedi. Yani parti olarak değil.
Parti olarak.
Bizim sayemizde demesi neydi? Kendisi orada delege ama yani partili ile iltisakı sorgulanabilir bir noktada ki oy bile vermediği ortadaydı.
CHP'li değil, kendisini başka bir yere. Etnik kimliğinden ötürü başka bir şey söylüyor.
Evet, biz destek. Yani bunların yaşandığı bir süreçte gelinen nokta bu. Yine biraz önce yaşanmış bir gerçekliği anlatmak açısından söylüyorum. Melih Bey'le program öncesi konuştuk. Az çok işte doğa faaliyetleri yapıyoruz, dağcılık faaliyetleri yapıyoruz. Bir faaliyetimizde şu an milletvekili olan, HDP'den milletvekili olan bir isim de katılmıştı. Kendisi avukat. İşte benim partide olduğumu biliyor. Bir şeyim de, siyasi bir vazifem olmadığını da biliyor. Mustafa Kemal dedi bir yerlere aday olursan, şey yaparsan haberim olsun dedi. Yani HDP vekili CHP içerisinde bir
Yardımcı
CHP'de yetkili yani.
yere aday olduğun zaman sana refere olayım, referans olayım deme noktasında olduğu bir süreci size anlatıyorum.
olayım sana diyor. Peki size hukukçu kimliğinizle de şunu sormak istiyorum. Bir tartışma var. Postmodern 367 kararı diyebiliriz. Gene Sabih Kanadoğlu ortaya attı ve tartışmayı açtı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da iki farklı açıklaması oldu. Erdoğan yeniden aday olabilir mi 2023 için? İki farklı açıklaması var Kemal Bey'in. İsterseniz onlara bir kulak verelim. Ardından görüşlerinizi merak ediyorum. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan yeniden aday olabilir mi sorusuna önce Kemal Kılıçdaroğlu Kerem Kırçuval'a verdiği röportajda olur diyor, bir sorun yok diyor. İkincisinde sorun olmaya başlamış herhalde ki açıklamasını değiştiriyor Kemal Bey.
O açıklamayı yanlış buldu zaten.
Erken seçim olursa diyor. Evet.
Bunu keşkelerle şunlarla bunlarla olmaz diye Sabih Kanadoğlu sert bir beyanda bulundu. Direkt muhatabı da Kemal Kılıçdaroğlu'ydu.
Kemal Kılıçdaroğlu. Sabih Bey yeterli bulmadı yani 367 garabetinin mucidi Kemal Bey'in çıkışını yeterli bulmadı. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Kemal Bey'in bu tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ikircikli bir ifade bu. Yani siyasette net olmak lazım. Durduğunuz yerin belli olması lazım. Yanlış düşünceyi dahi savunuyorsanız bir noktada yani o teyit alınana kadar veyahut da farklı değerlendirmeler yapılana kadar durursunuz arkanızda.
Onda ısrarcı olmalısınız diyorsunuz değil mi?
İşte baştan diyorsunuz ki aday olamaz. İşte erken seçim olursa aday olur. Tartışma konuları var. Bu bugünlerin konusu oldu. Benim değerlendirmem bu hususta şu olacak. 2013-2016 yılları arasında mecliste malumunuz 4 siyasi partinin katıldığı ve ilk örneklerinden olan bir uzlaşma komisyonu teşekkül ettirildi.
Evet.
Ömrü uzunun oldu esasında. 2,5 yıl faaliyet gösterdi.
Ama 60 maddede de mutabakata varıldı. Önemli maddeler vardı.
Keşke hepsini geçirselerdi onun, yani tümünü değil de kabul ettiğini geçirselerdi.
Evet, olmuyor tabii siz.
Kim geçirmedi ama?
Evet.
Bak orada şimdi Mustafa Kemal Bey, siz CHP'deydiniz.
Şimdi sizin,
Bakın o 2011 seçimi sonrası oluşmuş bir süreçti.
evet,
%75 oya sahipti CHP ile AK Parti. Ve anayasayı değiştirebilirlerdi.
doğrudur.
En az 4-5 yazı yazdım.
Tabii.
60 maddeyi Kemal Bey bizzat geçirmek istemedi. Bahaneler buldu. Yok MHP'de olsun, öteki de olsun. Belki 60 taneyi geçir kardeşim.
Tabii. O onayladığını geçir.
Niye? Niye geçirmedi?
Yani orada şöyle süreçler var. Tabii sonradan bu 2018 yılında bir anayasa çalışması da ortaya çıktı. İşte bu İbrahim Kaboğlu'nun başkanlığında
Evet.
Evet, başkan.
vesaire. Bu işte bugünlerde de işte gündemimizde şey yok, afişlerde işte cinsel yönelim, cinsel eğilim, işte etnik yapı vesaire ki bence anayasanın 41.
Etnik.
maddesine tamamen aykırı hususlardır. Zaten bizim anayasamızın 10. maddesi eşitlik hükmünde bunları dile getirmiştir.
Eşitlik hükmünü.
Tabii.
Yani bu toplumu sarsmaya matuf davranışlardır. Net olarak bunu söyleyebilirim. Orada anayasa tartışmaları olduğu zaman esasında AK Parti'nin durumu şuydu. Yani Cumhurbaşkanı olduğu zaman biliyorsunuz biz de rahmetli Süleyman Demirel'in DYP ile işte rahmetli Özal'ın Anavatan Partisi ile sıkıntılar oldu.
Anavatan.
İşte Yıldırım Akbulut dönemi, işte Çiller dönemi, Mesut Yılmaz dönemi. Hepsi rahmetli oldu. Allah mekanlarını cennet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Bu süreçte Cumhurbaşkanı partiyi kontrol etme. Yani bu sonuç itibariyle doğal bir tepki olarak görülebilir bu. Değerlendirilebilir. Nedir? İşte partiyle bağ kesilir hükmünün ortadan kalkması.
Değiştirilmez.
Belki muhalefet bu konuda birazcık adım atmış olsaydı, belki bu başkanlık sistemi süreci bile ki benim İstanbul Hukuk Fakültesinden hocamdı rahmetli Burhan Kuzu.
Töre. Burhan.
Ben hukuk fakültesinde okurken 95 yılında bizim anayasa derslerimizde rahmetliyi sokmazlardı. O zaman işte Erdoğan Teziç vesaire vardı. Biraz kenarda tutarlardı hocayı.
Kenarda.
O zaman hoca bana görev vermişti. Hiç unutmuyorum. Basın müzesine göndermişti beni. Hayatta mı bilmiyorum. Asaf Savaş Akat'ın makaleleri vardı. <coughs> Başkanlık sistemi üzerine çok analizleri olan bir isimdir.
Asaf Savaş yaşıyor canım şu anda.
Hayatta Allah uzun ömür versin.
Hayatta. Allah uzun ömür versin.
Allah uzun ömür versin.
Evet.
Mustafa Kemal bana bu yazıyı, ödevi bul, sana ödev veriyorum, getir bunu.
Ekonomi programlarına çıkıyor.
O zamanlar çalışırdı. İşte Demirel'e, Özal, onların da niyetleri vardı. Gerçekleştiremediler. Ama şimdi Sayın Cumhurbaşkanı
Zülfü'nün bile yazısı var ya.
Zülfü Livaneli'nin yazısı var, evet.
Zülfü Livaneli'nin bile yazısı var.
Niçin başkanlık sistemi diye.
bunu ortaya koydular. O zaman işte partili Cumhurbaşkanı konusunda da Muhalefet direnince bunu getirdiler. Anayasa Komisyonu tabii o başkanlık sistemine ilişkin hususlar gelince dağıldı. Ondan sonra bu işte referandum, 2017 referandum süreciyle hayatımıza girdi. Benim burada bakış açım şu, 101. madde bir kimse iki defa seçilemez diyor. Anayasada hüküm. Zaten Sabih Kanadoğlu, Sayın Kanadoğlu buna diyor. Bir kimse nitelemesinde herhalde değerlendirme yapıyor. Ama anayasa açısından ben de yani az çok anayasa hukukunda yüksek lisans yapmış bir arkadaşınız olarak söylüyorum. Bu referandum süreci öncesi veya sonrası olarak
Evet.
Sonra
değerlendirmek lazım.
Yeni bir hükümet modeli var çünkü.
Yeni bir model çıktığı zaman bu model içerisinde 2018 birinci, 2023'te ikinci olarak değerlendirilebilir.
yetkisi değişmiş, pozisyonu değişmiş.
Buradaki sıkıntı şundan kaynaklanıyor. Belki bir geçici madde konulabilirdi. Bizim anayasalarımızda geçici maddeler meşhurdur. Kalkmazdı zaten geçici 15.
Evet, 15.
madde falan Mahmut Bey.
madde gibi.
Belki o şekilde giderilebilirdi ama sonuçta bununla ilgili yorumu Yüksek Seçim Kurulu veyahut da Anayasa Mahkemesi yapacaktır zaten diye düşünüyorum.
Stratejik olarak da bu uygun bir tavır değil ama değil mi? Ana muhalefet liderinin o benim karşıma gelmesin, o bizi yeniyor demek gibi olmayacak mı yani? Bunu tartışmaya açmak. Ben öncesinde Kemal Bey'in farklı bir tutum takınacağını düşünüyordum. Hani o ilk sözünü duyduğumda da ne kadar doğru söylemiş dedim. Olursa olsun aday dediği zaman.
Şimdi şu kadar seçim...
Ama sonra çark etmesi hakikaten...
Şimdi Melih Bey bu kadar seçimi kaybetmişsiniz. Şimdi tabii muhalefette neye göre? Muhalefetin bir projesi yapacağım dediği bir Türkiye yararını ortaya koyabileceği bir değer olmadığı net ortada. Ama şu anda ekonomik olarak hepimize yansıyan sıkıntılar var. Buna pandemi sürecini dahil edebiliriz. Buna kuraklığı dahil edebiliriz. Ülkenin yaşadığı konjektürü dahil edebiliriz. Ne dersek diyelim, yani vicdana uygun yapılacak değerlendirmeler kapsamında bu ortaya konulabilir. Şimdi bakıyor milletin bir değerlendirmesi var. Millet infiale gelmişti. Elektrik faturaları yansımalarını görüyoruz. Hemen analiz yapıyor işte biraz önce belirttiğimiz anketçiler. O oylar fırlıyor burada. Sen proje getirmemişsin. Bu süreç sende devam etmeyecek mi? Nereden kaynak bulacaksın? Ne yapacaksın? Sadece şu noktada,
Ama Kemal Bey'in var bir önerisi. Sözünüzü unutmayın. Az önce yaptığı bir açıklamada var. Ödemeyeceğim elektrik faturalarımı diyor. Formül bu. Şaka yapmıyorum bu arada.
evet 22'de yapacağı açıklama o muymuş?
Evet. Şöyle diyor. 31 Aralık'ta Erdoğan imzaladığı zamları geri çekene kadar ben bugünden itibaren gelecek hiçbir elektrik faturamı ödemeyeceğim diyor. Yani elektrik faturaları ilgili.
Toplumu itaatsizliğe yönlendiren bir davranış.
İtaat, sivil itaatsizliğe yöneldi.
Onda tabii yansımaları iyi olmaz toplum açısından. Sıkıntılı bir süreç yaratır bu. Bilemiyorum yani bu tür sorumsuz açıklamalar, yani günlük algı yaratma, biraz önce gene bunu konuştuk.
Bu siyasete işaret eden bir yol değil.
Günlük algı yaratmaya matuf ifadeler bunlar. Siz de dersiniz muhalefet için her şeyi demek kolay. Mars'a uydu da gönderirim dersiniz. Ben gelince size şu kadar maaş da vereceğim dersiniz ama sorumluluk bunu gerektirmiyor.
Şimdi evet, maaşları atarsın yani. Evet. Şimdi şeyi de tam tezat bir tarafı daha var. Baş danışmanlarından birisi ki önemli CHP'de bildiğim kadarıyla Erdoğan Toprak.
En önemli isimlerden biri galiba CHP'de.
Evet.
Evet.
O ne diyor? O da tam tersini söylüyor. Bu tuzağa düşmeyelim diyor.
Yani burada demek ki bir <laughs> ya hayır şöyle diyor, bu
Emsal olur. Kendileri iktidar olursa <laughs> o zaman da fatura ödenmez o zaman.
Biz vatandaşız.
iktidar diyor bu
Bizim için bir sorun yok. Kendimiz.
İşimize gelir fatura ödememek.
tartışmayı yaratarak bak işin şöyle tarafı birbirlerinden haberleri yok büyük ihtimalle. Yani partide bir ideolojik, siyasi, güncel politika ekseninde bir bütünlük yok. O zemine göre mesela 367 başlangıçta karşı çıkarlar. İşte destek verirler, arkadan ya yanlış oldu, AK Parti'nin işine yaradı. E28 muhtıraya CHP destek verir, sonra karşı çıkarlar.
Mahmut Bey, Cumhurbaşkanı niteliklerini belirtirken Kemal Kılıçdaroğlu ortaya koydu.
Şimdi aynı şeyi yapıyor.
Etkisiz, yetkisiz, affedersiniz, kişiliksiz bir ifade koyuyor.
Evet.
Yardımcısı hukuktan sorumlu yardımcısı güçlü olacak diyor.
Başka bir şey söylüyor. Evet.
Güçlü olmak zorunda diyor.
Güçlü olmak zorunda diyor.
Yani bu kadar mütenakız davranış toplum kabul edebilir mi?
Evet. Şimdi bu meseleye de şöyle diyor. Bu iktidar bunu diyor mağduriyet malzemesi yapar diyor. 367 gibi biz bu tuzağa düşmeyelim. Bu tam bir tezgah diyor. Şimdi hanginiz doğru söylüyorsunuz?
Evet.
Yani genel başkanınız diyor ki bu. Şimdi burada mesele şu Mustafa Kemal Bey. CHP'nin genel başkanının buna sığınıyor olması da bir gariplik yok mu? Yani niye bu siyaseti bu noktada? Yani mesela diyelim ki yorumda bir netlik yok. Ama hayatında bir gerçekliği var. Yani anayasa, yasalar. Anayasası olmayan ülkeler var.
Tabii İngiltere'de teamüllere göre yönetiliyor.
Nasıl yönetiyor? Teamüllerle yönetiyorlar.
Evet.
Şimdi burada bunu tartışmak bir siyasi, hani o 28 Şubat zihniyetinin bir yargı mensubu, yargı versiyonu olan Kanadoğlu bunu söyleyebilir. Ama sen değiştiğini söyleyen bir CHP olarak. Güya dindarları kucaklayacaksın, helalleşeceğim diyorsun.
Evet.
Değil mi? Bütün bunları
Sivilleştik diyorsun, demokrasi diyorsun artık.
Çelişiyor işte. Hepsi birbiriyle çelişiyor. Aynı düzlemde gitmiyor hiçbir şey.
çelişiyor, evet. İşte burada bir siyaset üretmeme gibi bir problem var. Ne diyorsunuz? Ki oradan da sizin partiye geleceğiz.
Şimdi siyaset üretmeme şu, yani sonuç itibariyle biz her şekilde işte %20-25 bandında bir oyumuzu alıyoruz.
Yani sizin parti ne yapıyor?
İşte Türkiye'nin zengin belediyelerini de alıyoruz. Kıyılarda, şuralarda, buralarda. 100-150 tane milletvekili de çıkarıyoruz. Hazineden de trilyonlarca lira bütçe geliyor. Hiç unutmuyorum bir anekdot. Zamanında bir dizi vardı Sayın Bakanım diye. Yani çok hatta
Emret bakalım.
Emret Bakanım vardı.
Emret.
Sayın Bakanım oldu.
Türkiye'ye göre de uyarlanmıştı. Hatta Haluk Bilginer oynuyordu.
Haluk Bilginer oynuyordu.
Orada özel kalem de rahmetli Kemal Sunal'ın oğlu Ali Sunal'dı. Bir tartışma var orada, işte muhalefet iktidar olmak istemiyor, işte önüne pas gelmiş, bunu neden atmıyor falan.
Ali Sunal.
Evet.
Aa, bu işlerden hiç anlamıyor diye eleştiriyorlar. <laughs> Dormen, Haldun
Evet.
Haldun Dorman.
Dormen de o zaman emekli devlet diye tabir ediyorlar. Diyor ki iktidar aynı maaş alıyor, muhalefet aynı maaşı alıyor, iktidar sorumlu, muhalefet sorumsuz.
Sorumsuz.
Yani güzel bir tespit yapmıştı orada.
Rahat yani.
Muhalefet her şeyi söyleyebilir, her şeyi yapabilir. Ama siz icraya geldiğiniz zaman bunları hayata geçirecek gerçekliği topluma yansıtabiliyor musunuz? Mesele odur zaten.
İşte geldik o noktaya. Bunları eleştirerek bir çıkış yaptınız, bir parti kurdunuz. Adını da güzel Memleket Partisi yaptınız.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz?
Şu anda biz ne yapıyoruz? Biz kurultayımızı yakın zamanda yaptık, Eylül'de. Herhalde 6 Şubat tarihi itibariyle seçim mevzuatımıza göre teşekkülümüzden sonra seçimlere girme hakkı kazanıyoruz.
Şeyi dolduruyorsunuz yani. Seçime girme hakkı yani.
Hatta ki Ocak ayı başında resmi gazetede seçimlere girecek siyasi partiler yayınlandı.
Yayınlandı.
Memleket Partisi yoktu.
İşte Sayın Sarıgül'ün partisi de yoktu. Hemen bu medya, işte malum medya, işte giremiyor, edemiyor, altyazılar geçiyor. Algı oluşturacaklar. Ama şunu dile getirmiyorlar. Siz onu zaman süreci olarak tamamladıktan sonra YSK bunu ilan edecek, ifşa edecek, resmi gazetede yayınlayacak. Şimdi 6 Şubat tarihiyle biz bunu kazandık.
Kazandı.
Şu anda örgütlenmelerimiz hala devam ediyor. 59 il bazında örgütlenmemizi tamamladık. Ama en zor olan husus bu işte, medyada kendinizi dile getirmeniz. İşte burada çıktık, sağ olsunlar çağırdılar, dile getirme imkanına kavuştuk burada. Ama diğer tarafta işte bizim alanımız dedikleri noktaya sizi sokmuyorlar. Herkesi sokuyorlar, sizi sokmuyorlar. Yani şu anda o Millet İttifakı'ndaki 6 partiyi sokuyorlar.
Ya siz, ya kusura bakma şunu soracağım ama siz de bundan şikayet ediyorsunuz. Hocam bundan şikayet etmeyin. Bakın medyaya girmenin yolunu bulun. İsterse ambargo koysunlar. Bakın mesele bu. Bütün CHP geleneği hep bundan şikayet eder. Medya bize yer vermiyor. Şimdi kendi medyasını oluşturdu.
İşte ben çıktım konuşuyorum burada.
Doğru. Tamam.
Yani cesurca, vicdanlı bir biçimde net olarak her şeyi anlatmak istiyorum.
Evet.
Kamuoyu her şeyi bilsin. Yani sonuç itibariyle benim geçmişte yaşadığım, milletime, ülkeme verdiğim bir zarar, bir yanlış söz konusu değil. Açık olarak gördüğüm tabloyu yansıtmaya çalışıyorum, ortaya koymaya çalışıyorum. İşte biz ilkelerimizi o kapsamda belirledik. Bunları halkımıza anlatıyoruz. Genel başkanımız, işte partinin yetkilileri halkla iç içe, il il geziyorlar, anlatıyorlar. Sonuç itibariyle bunun kararını millet verecek.